CapCut serimizin beşinci videosunun konusu video hızlandırma ve yavaşlatma nasıl yapılır? Videomuza geçmeden önce beni takip etmiyorsanız bir takibinizi alırım. Video hızlandırma ve yavaşlatmayı içeriklerinizde birçok farklı şekilde kullanabilirsiniz. Ben size tamamen temel mantığını anlatacağım. İlk önce hızlandırmayla başlayalım. Öncelikle hızlandırma yapacağınız videoyu otuz kare çekmeniz yeterli olacaktır. Zaten kare sayısını atlayacağı için altmış kare çekmenize gerek yok. Videomuzu CapCut'ta açtıktan sonra üzerine bir kere tıklayıp aşağıdaki seçeneklerden hızı seçiyoruz. Burada normalin üzerine basıp videomuzu kaç kat hızlandırmak istiyorsak o kadar sağ sürüklüyoruz. Bu yöntem ile videolarınızı istediğiniz kadar hızlandırabilirsiniz. Şimdi ise yavaşlatmaya geçelim. Burada size küçük bir tüyo daha vermek istiyorum. Hızlandıracağınız videoyu otuz kare çekmeniz yeterliyken yavaşlatacağınız videoyu da altmış kare çekmelisiniz. Bu sefer yavaşlatacağımız videoyu CapCut'ta açıyoruz ve üzerine bir kere tıkladıktan sonra tekrardan hızı ve normali seçiyoruz. Burada ölçeğimizi